Biraz değindim ona aslında. Yani hem topu tutamadık hem yani bir oyunda birebir oyunları, yani Barış gibi bizim için hep etkili olmuş bir oyuncunun hem birebir oyunları hem Mertens gibi takımı hem hücumda yönlendirecek iki oyuncunun girdikten sonra kendi kalitelerinin altında işler yaptılar. Ve burada hücumda da Icardi zaten uzun zamandır maç oynamıyordu. İlk defa maç oynadı. Devamında Michy Batshuayi girdikten sonra o da tabii ki kendi kalitesinin altında kaldı. Bunlara baktığımızda hücum anlamında, hücumda yaptığımız değişimler, Yunus yoruldu, Yunus'u değiştirdik. Yani hücumdaki değişiklikler aslında bizim daha az üretmemize, topun hem bizde az kalmasını sağladı. Yani bireysel performanslarımız düşüktü. Rakibimizin de aslında çok büyük riskler alıp bize saldırmadı. Belli oyun düzeni içerisinde saldırdı bize. Ama tabii ki futbolda, yani futbolun şansı. Penaltıyı yani tam olarak %100 penaltı mı derseniz penaltı değil bence. Çünkü havaya zıplıyor, arkası dönük, kolu tam açık değil. Buna penaltı diyecekler veya eline çarptığı için bu penaltı olarak değerlendirilecek. VAR'ın çağırması doğru mu değil mi onu bilmiyorum. Ama yani oyuncunun tamamen bazen hazır ola durup havaya zıplamasını bekliyoruz veya havadan düşerken yani kollarını tamamen kapatıp düşmesini bekleyeceğiz. Çünkü kapatma eğiliminde kolu kendi yerinde aslında, yani çok açık değil, yani şu değil, bu değil. Yani burada ve elini kapatırken yakalanıyor ve arkası dönük. Yani bu pozisyonun penaltı olup olmaması tartışılacak bir şey. Benim gözümde, yani belki bazısı tartışmayacak, bu penaltı diyecek. Ama bize karşı çok rahat bir şekilde bu penaltıların verildiğini haftalardır görüyoruz. Bundan sonra inşallah daha objektif kararlar, yani geçen hafta Fenerbahçe maçında da %100 yanlış bir penaltı verildi. Ama ne VAR'dan döndü ne başka bir şeyden. Bugün VAR'ın oyun içerisine girdiğini görüyoruz. Etki ettiğini görüyoruz. O yüzden geçtiğimiz haftalar içerisinde hep yeni bir hakem verdiler aslında. İlk defa büyük maça çıktı. Yani bu da önemli bir şey. Yani genelde bizim maçlarımıza veriliyor bu ilk defa büyük maça çıkacak hakemler. Yani bunları da değerlendirmek gerekiyor. Bu sonucu hiçbir türlü hakeme bağlamıyorum. Penaltıya bağlamıyorum. Kendi yaptığımız hatalara bağlıyorum. Ama haftalardır süren de Bizim aleyhimize verilen penaltı kararları var. Bundan sonra tabii ki penaltıysa penaltı verilecek. Buna hiçbir sözümüz yok. Bizim lehimize de aynı şekilde penaltıysa penaltı verilecek. Yani geçen haftaya baktığımızda Yunus'un ayağına gelen darbe daha net penaltıydı. Ama orada VAR karışmadı. Ya VAR protokolünü nasıl işlediğini öğreneceğiz. Çünkü bize gelip anlattıklarında farklı şeyler anlatıyorlar. Maçlarda farklı şeyler görüyoruz. İnşallah bununla ilgili de dediğim gibi daha kafamızın soru işaretlerinin az olduğu bir yere doğru gideriz.